Salon gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Palmiye salon takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, Palmiye takımımız 7 parçadan oluşmakta. Gördüğünüz gibi cappuccino renk, üzerlerine gold renk ipten simlerle geçilmiş. Bakın harika bir ışıltı katmış. Gerçekten güzel ürünler olmuş. Ürünümüzde 2 adet supla dediğimiz, yani tabak altına koyulan 30-60 santim ebatlarında 2 adet suplamız var. Sehpa örtümüz 40'a 100 santim, runner'ımız 40'a 140 santim, şömenimiz var 40'a 105 santim, 2 adet de peçetemiz var yine 40'a 40 santim 2 adet olmak üzere. Masa takımı, salon takımı diyoruz ama bunları yatak odasında da komodinlerin üzerinde, sehpaların, masaların üzerinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, masamızın üzerinde yer alan rengi cappuccino rengi, bir de stoklarımızda yer alan krem ve gold rengi de, yani altın rengi de sistemlerimizde mevcut. Ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.